Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin, iyi günler dilerim. 65'lik akvaryumum vardı, 1 metrelik akvaryuma geçtim. Buraya geçtiğimde bayağı fark etti. Yani size şöyle diyeyim, oldukça yavru almaya başladım. Burada bayağı yavrularım var. Burada bayağı yavrularım var. İçindeki motor şu an çalıştırmıyorum arkadaşlar. Fişten çekik. Hani içi kirlendiği zaman tekrar hani motoru çalıştırıp bir dip temizliği gibi bir şey yapmış oluyorum bunun içine. Anaçlarımız burada zaten videoda gözüktüğü gibi. Şurada da ayrıyetten 26 tane yavrumuz var. Şöyle biraz havayı fazla verirsem biraz daha çoğun görebileceksiniz. Şöyle kesersem 26 tane bunun içinde şu an yavrumuz var arkadaşlar. Genel olarak akvaryum böyle. Yalnız bir düzen oluşturamıyorum. Düzen oluşturduğum zaman böyle dibini kazıyorlar. Midye kırığı kumu kullanıyorum şu an içinde ama şunun dibini bile bayağı bir kazmışlar. Altlarından geçmeye bayılıyorlar böyle, hatta şurada bir tane balık var şu an. Bayağı geçip geçip yüzüyorlar. Yani şu an bu yavruları ayırmayı düşünüyorum. Ayırma zamanım geldi fakat ısıtıcım yok. Bir tane ısıtıcım var elimde. İkincisi de vardı fakat bozuldu. Bu akvaryuma yavruları ayırmış olacağım yakın zamanda. Şimdi bunun içinde bir dış filtrem çalışıyor. Ayrıyetten bir de iki tane hava motorum çalışıyor. Bunun sebebi bir hava motoru, ikisi buraya hava veriyor. Arkadan göründüğü üzere. İkisi buna hava veriyor. Diğer şu siyah olan ise buradaki şeye, yavruluğuma hava veriyor. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar elimle. Bu bildiğiniz bir su şişesi. Dibine birazcık bulaşık süngerinden koydum. Hava taşını da içine attım. Bu şekilde bir ortam oluştu. Üstten de bir tane vantuzla yapıştırdım. Suyun üstünde kalıyor zaten. Hiçbir şekilde akvaryumla teması yok. Aynı bu şekilde burası da böyle. Daha bu yavrularımı alalı 2 gün oluyor arkadaşlar. O yüzden bunlar daha yeniler. Birleştiremedim çünkü bunlar yumurtalarından biraz ayrıldı. Kafaları ve kuyrukları çıkmış vaziyette göründüğü üzere. Ama buradakiler hala yumurta halinde beklemekte. Bunun içine de yaklaşık bir tahminimce 25-30'a yakın bir yavru var. Herkese kolaylıklar dilerim. İyi, hayırlı hobiler dilerim.